Kırşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na otuz Aralık iki bin yirmi iki Cuma günü Ankara'nın göbeğinde silahlı saldırı sonucu öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in isminin uygun bir yere verilmesi için Kırşehir Belediyesi Millet İttifakı Meclis Üyeleri olarak önerge veriyoruz. Uygun yer tespiti için ilgili birime önergemizin havale edilmesinin görüşülmesini talep ediyoruz.
Sadece havale.
Evet arkadaşlar. Tekrar diyorum.
Ben, ben bir konuşma.
Tabii ki buyurun.
Arkadaşlar bakın. Böyle siyasi malzemelere girmemek hepimizin yararına olacağını düşünüyorum. Bu sadece buraya getirilmiş bir siyasi manevradan başka bir şey değil. Buradaki birliğimizi ve bir beraberliğimizi bozmak için yapılmış bir şey. Sinan Ateş'i gerçekten siz bizden daha iyi mi seviyorsunuz? Ben inanmıyorum yani. Sizlerin gönlünde Sinan Ateş'e evet dediğinizi de bilmiyorum.
O zaman evet derim.
Sizin sizin gönlünüzde ben Sinan Ateş'i yani hepinize şey etmiyorum yani. Sevdiğinizi zannetmiyorum. Ama siz Sinan Ateş'i burada kullanarak sizleri tenzih ederim. Siz karışmayın. Ülkücü arkadaşlarım karışmasın lütfen. Ben Sinan Ateş'i burada hiç kimse siyasi malzeme haline getiremez.
Niye önergede, önergede İYİ Parti'nin de oyu var.
Bu dava devam ediyor. İnşallah da neydi ona da hukuksal olarak bu davanın sonuna kadar da gidilecektir. Ve de gereken suçlular ortaya çıkacaktır.
Sayın Kurtuluş Bey, İYİ Parti'nin de imzası var.
Ama bu şekilde sizin yapmış olduğunuz siyasi davranışlarla bir taraflara gelmenizi istemenizi kınıyorum yani size. Başka hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar bunda zor bir şey yok. Sadece dilekçeyi gündemimize aldık.
Dilekçeyi gündeme alıyoruz.
Dilekçeyi gündeme aldık.
Dilekçeyi gündeme alıp neydi adı konuşmak için yapıyorsunuz.
İYİ Partili arkadaşların da imzası var. İYİ Partili arkadaşların da imzası var.
Şu ana kadar bir dünya ülkücü şehit oldu arkadaşlar.
Ben onları
Aynen öyle. Biz şehidimizi yani siyasi malzeme yapıyorlar.
Niye sahip çıkmazsınız? Arkadaşlar tam tersi bir durumda siz de bir dilekçe verebilirsiniz.
Bence öyle. Cumhurbaşkanı sizi ait oluyoruz yani.
Bu sevgi olayının kalpteki karşılığını kimse bilemez Allah'tan başka. Onun için de bu konuda e, kimseyi suçlamak ya da yermek e, yersiz. Buyurun Turgut Bey. Abi buyur.
Bunun siyasi bir malzeme yapılmak gibi bir çabası yok. Ben de ülkücüyüm. Ülkü ocaklarında yetişen biriyim. Ülkücüyüm diyenlerin sahip çıkmadığı, başsağlığı dile- dileyemediği bir ortamda bu şekilde bir e, tavır gösterilmesi hoş, hoş değil. Siyasi bir malzeme değil.
Evet.
otuz sekiz yaşında bizim evladımız yerinde bir ülkücünün isminin verilmesini istedik. Hepsi bu.
Teşekkür ediyoruz abi. Sağ ol. Ee, herkesin gönlündeki yeri ayrıdır. Ben saygı duyuyorum. Allah rahmet etsin kendisine de. Bu maddeyi Belediye Başkanlığı İmar Müdürlüğü servisine havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler sanıyorum oy o, e, C H P ve İYİ Parti meclis üyelerinin verdiği kabul oyları, AK Parti ve M H P'nin kabul etmediği oylarla oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Para saymadık ki.
Bizler siyasi malzeme olarak düşündüğümüzden dolayı ret veriyoruz.
Anlıyorum.
Saydı başkan saydı.
Sayalım arkadaşlar.
Sayın canım nereye Saysınlar ya sayın.
Lütfen tekrar kabul edenler. Sayar mısınız?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Başkan yok.
on altı e, kabul.
Kabul etmeyenler.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Çekimser olanlar. Evet, iki çekimser. on altı kabul oyu, on iki red oyuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ayrıca bir bildirim, bildirim derken bir e, davetimiz yine.